Ah, gözümden damlayan sen. Ne tuhaf, bilmeyince ağrımı, sancımı, beni şair sanıyorsun. Ve şiir zannediyorsun kabuk tutmayan yaramı, acımı. Neden bu kadar yorgunuz? Nedendir ellerimizin susuzluğu? Kesmeli mi şimdi yağmurun dilini ve neyin nesi bu çılgın yokluğun sonsuzluğu? Kırık dökükken akrep ve yelkovanlar, nedendir takvimlerin dört nala pervasızlığı? Ve ölünmüş zahir bizi duymayan İsrafil'in suskunluğu. Ne diyeyim cancağızım? Sen yine de duymayıp feryadımı, beni şair san ve şiir zannet yaramı, sancımı.